Veysel, oraya plaketi Veysel Sivri yazdırırken hiç yüreğin sızladı mı?
Yahut tam tersi e, onur ve gurur duydum.
Teşekkür ederim Murat Han Başkanım.
Evet efendim.
Orada diyor ki Murat Han Coşkuner. Canı gönülden mi oluyor bu işler?
Tabii ki.
E bizim dostlarımız sağ olsun. Alkış alabilir miyiz? Bu festivallerin üç ayağı vardır. Birincisi hizmet. Bu vatandaşları buraya getiriyoruz ya, hemşehrilerimiz o. İkincisi protokolü, sanatçısı, ses sistemi, sahnesi. Bak Ufuk Hocam burada. Ufuk Hocam iyi misin? Ufuk Hocam'a bir alkış alabilir miyiz? Namaz saatinden beri burada. Çok teşekkür ederiz. Her sene de kahrımızı çekiyor. Evet. Ömer Koca buradaydı. Bizim e, klavyecimiz, çanakçı hemşerimiz. Ona da çok teşekkür ederiz. Lafı fazla uzatmayacağım. Murat Han Başkanım, bu ne eder?
Tamam mı? Şimdi öncelikle herkese bu festivale katılımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Bu festivali düzenleyen başta Rıfat Köçek kardeşimiz ve diğer arkadaşları da tebrik ediyoruz. Burada sahne alan bütün sanatçı arkadaşlarımızın da ağzına sağlık. Abi. Şimdi bu kupanın, yani ağalık kupasının bizim gözümüzde değeri aslında çok büyük. Biz zaten kendisine desteğimizi veriyoruz. Bunun değeri aslında tartışılmaz ama ben elli bin lirayla başlatayım Veysel kardeşim. Olur mu?
Evet, geçen sene kırk beşti. Murat Han Başkanım belli dedi. Veysel Ağa, düşüncelerini alabilir miyim?
Evet, elli bin lira kupayı gördük, kupa da güzel. Ee, elli beş başkanım.
elli beş dedi, bir de Veysel Ağa'ya alkış alıyoruz. Evet Murat Han Başkanım.
Şimdi Veysel Ağa, ağalık vermeyle olur. Veysel Ağa beş beş olmaz bu iş. on, yetmiş beş.
Coştu Murat Han Başkanım, buyur.
Başkanım sen küçük rakamlardan başladığın için sana ayak uyduruyorum. O zaman sana seksen olsun başkanım.
Murat Han Başkanım buyur. Ama sen inşaatçısın, sen parayı biraz daha böyle büyük balyeyle vermen lazım.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben doksan vereyim hadi. Seni kırmayayım.
Veysel Ağa doksan dedi. Bu sene petekler de bal yapmadı. Ben de düşünüyorum şimdi.
Ya Allah'tan don fazla vurmadı, fındık var. Dolayısıyla biz bunu doksan beşe tam tamamlayalım. Zorlamayalım daha. O zaman yüz olsun.
Ama bu da olmaz yani.
Nedenini de söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşımız az önce e, Rıfat Köçek'in söylediği gibi önemli görevler yapan, İstanbul'da herkesin canını e, korumak için eğitimler veren bir arkadaşımız. Şimdi biz bunu burada başımızın tacı olarak değerlendiriyoruz. Bu kupa ikimizin aslında belki olacak ama ben Veysel kardeşime bu senenin ağalığını uygun görüyoruz. Tamam kardeşim.
Allah bol bereket versin, işiniz rast gelsin.
Hadi kaldıralım. Hadi kaldıralım. Hadi kaldıralım.